Biliyorsunuz önümüzdeki çarşamba günü Muharrem ayının 10. günü Aşure gününe giriyoruz. İnşallah o gün oruçla geçirmeye çalışacağımız çok değerli bir gün. O gün neler oldu? O gün bizim Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatında okuduğumuz bütün mühim olaylar neredeyse peş peşe asırlar boyunca cereyan etti ve hep o güne denk geldi. Mesela Hz. İsa'nın doğumu, Hz. İsa'nın semaya çekilmesi o gün oldu. Hz. Eyüp'ün o gün hastalıktan şifa bulduğunu görüyoruz. Ve Hz. Adem'in tövbesinin o gün kabul olduğunu görüyoruz. Hz. Yusuf'un kuyudan o gün kurtulduğunu görüyoruz. Demek ki Muharrem ayının 10. günü, Aşure günü olarak bilinen o gün çok kıymetli, tövbelerin çokça kabul olduğu, Allah'ın rahmetinin de bolca tecelli ettiği bir gün. Özellikle Muharrem ayının 1. günü ve 10. günü bu şekilde oruç tutmak, Müslümanların takip ettiği yıl olan Hicri yılımıza oruçla başlamak, Allah'ın rızasına bir adım daha yakın olmak için bir gayret. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilere soruyor. Siz bugün neden oruç tutuyorsunuz diye. Onlar diyorlar ki bizim peygamberimiz Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden bugün kurtuldu ve Allah Firavun'u ve kavmini bugün helak etti. Onları yarılmış o denizin içinde boğarak helak etti. Biz de o yüzden onun sünneti olarak Hz. Musa'nın tuttuğu gibi o gün oruç tutuyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki onun sünnetini takip etmeye, onun sünnetine uymaya biz sizden daha layığız. Fakat onlardan bir fark olması için onları taklit etmemek adına Peygamberimizin hayatında, sünnetinde hemen hemen her sahnede bir başka kavmi taklit etmemek, özenen değil, özenilen, kendine özgü ve özgün bir ümmet inşası söz konusu. O yüzden Peygamberimiz diyor ki bir gün öncesinde veya bir gün sonrasında, yani Muharrem ayının 9. veya 11. günleri de oruç tutarak bu şekilde tatbik edelim. Ne zaman ki Ramazan bayramı Allah tarafından farz ibadet olarak emrediliyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram o güne kadar vacip olarak tutarken o günden sonra sünnet olarak tutuyor. Bize de bu sünneti ihya etmek yaraşır. O gün o yüzden oruçla geçirmek çok faziletli. O gün saydığımız bu bütün olaylar, Hz. Davud'un tövbesinin kabul olması, Hz. Musa'nın o gün kurtulması, Firavun'un helak olması, bu askerleriyle beraber boğulması, Hz. Eyüp'ün iyileşmesi, Hz. Yakup'un gözlerinin körlükten şifaya kavuşması, Hz. İsmail'in doğumu, Hz. Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na kavuşması, yani tufanın sona ermesi. Biz de inşallah bütün bu saydığım peygamberlerin mazhar olduğu o nimetlerin yanı sıra özellikle Hz. Nuh'un tufanının son bulması noktasında Cenab-ı Hakk'a dua edelim. İnşallah Cenab-ı Hak bu ülkemizde meydana gelen sel felaketlerini dindirsin, bu musibetleri çeksin, hem yangın felaketlerini hem sel felaketlerini başımızdan inşallah kaldırsın ve bunlardan ders almayı bizlere nasip eylesin. Kastamonu'dan, Artvin'den, Türkiye'nin kuzey kesimlerinden, çeşitli yerlerden sel felaketinin görüntüleri geliyor. Vefat eden insanlarımız var, şehit olan insanlarımız var. Niye şehit diyorum? Çünkü boğularak vefat etmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediğine göre nedir? Şehadet makamıdır. Malı harap olanların da malını Allah sadakadan sayacak. O yüzden bu sel felaketinin hemen ardı sıra bu sohbeti yaptığım için biraz burukluk var. Hem bende hem sizlerde de bunu görüyorum. Dedim ki biraz öyleyse Hazreti Nuh'u tefekkür edelim. Çünkü bu hadiseler bana biraz Hazreti Nuh'u hatırlattı. Bir de insanlar sürekli bunu söylemeye, bunu konuşmaya başladılar. Allah bizi helak mı ediyor? Ne oluyor? Kıyamet öncesi küçük kıyametler mi yaşıyoruz? Helak olacak vaziyetlere acaba çok mu yaklaştık? Cenab-ı Hakk'ın gazabını celbedecek hallerimiz mi var gibi bir takım insanların konuşmalarına şahit oluyorum. Öyleyse dedim helak olan bu kavimlerin vaziyetlerini biraz tefekkür edelim. Hangi halleri helaka sebep oldu ve helaktan sonra kurtulan kurtuluş neslinin özelliklerine bunu analiz etmek adına elbette bütün o helak hikayeleri içinde Ad kavmi, Semud kavmi vesaire, Lut kavmi gibi kavimler içerisinde ben Hz. Nuh'un kavmini konuyla alakalı olduğu için seçtim. Hem de Muharrem ayının 10. gününe yaklaştığımız için çok alakalı konuyla ilgili bir mesele olduğundan gelin Hz. Nuh'u tanıyalım. Kimmiş Hz. Nuh? Allah bu sel felaketini, bu tufanı neden göndermiş onlara? Ve onlar ders almışlar mı? Alanlar nasıl almış, almayanlar nasıl almamış? Almayanların başına neler gelmiş? Bunları biraz konuşalım yani. Hz. Nuh deyince bizim aklımıza gemiye topladığı hayvanlar geliyor. Onu biraz merak ediyoruz. Ama işin öncesi ve sonrası nasıl? Çok fazla bilgiye sahip değiliz değil mi? Hz. Nuh kaç sene yaşamış? Hz. Nuh'un peşinden gelen insan sayısı kaç kişiydi? Nasıl bir hayat yaşıyordu? Mesleği neydi? Ne iş yapardı? Eşi var mıydı? Çocuğu var mıydı? Bunun gibi merak ettiğimiz şeyler var. İsterseniz biraz şöyle incelemeye, irdelemeye başlayalım. Bu arada Muharrem ayının 10. günü oruç tutmaya dair Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güzel rivayetleri var. Onu da aktarayım, öyle başlayalım. Diyor ki aşure gününde oruç tutulan o gün Allah katında o günden önce bir senenin günahlarına kefaret olacağını kuvvetle ümit ediyorum diyor. Tirmizi'den rivayet. Bir başka hadisinde de Efendimiz diyor ki Muharrem ayında oruç tutun. Çünkü o Allah'ın ayıdır. Aylar içerisinde zaten Muharrem haram ayların isminin geldiği bir aydır. Allah'ın ayı olarak adlandırılmış. O ay Allah'ın ayı. Onda öyle bir gün vardır ki Allah o günde bir kavmin tövbesini kabul etmiş ve o günde bir başka kavmi de affedebilir. Bu bizim için büyük bir müjde. Bakıyoruz bütün o müjdeli günler peygamberlere inanan süheda ve ebrar, kurtuluş ehli, o cennet ehli olan peygamberlere inanan, helaktan kurtulan insanların mazhar olduğu tövbe gibi bir başka kavim de Allah'ın rahmetine, Allah'ın gazabından korunarak ulaşabilirmiş. Bizim buna ihtiyacımız var mı? Herkesten çok ihtiyacımız var. Öyleyse Allah'ın rahmetine mazhar olmak için bunu talep etmeliyiz. Hangi gün? Muharrem ayının 10. günü, çarşamba günü. Biz de o gün hem oruç tutarız hem de akşamında şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Aile içinde böyle bir yemek organize edebilirsiniz. İnsanlara ikramda bulunabilirsiniz. Bu da peygamberlerin sünnetleri arasındadır. Gelelim Hazreti Nuh'un hayatına. Hazreti Nuh'un esas adını bilen var mı? Nuh ne demek? Nuh çokça İnleyen, çokça ağlayan demektir. Çünkü Cenab-ı Hakk'a çokça ilticada bulunmuş, ağlamış, gözyaşı dökmüş birisi. Bir lakap olarak ona Nuh denilmiş. Esas adı Yeşkur. Çok şükreden manasına gelen. Kur'an'da 43 yerde Hazreti Nuh'un adı geçiyor. Çokça zikredilen Ulul Azm en büyük peygamberlerden birisi. 4 Ulul Azm peygamberden birisi. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz 28 ayetten oluşan 71. sure Nuh suresi onun adıyla anılmış. Allah'a bu kadar yakın, kâmetçe uzun boylu, biraz celalli de bir yapısı olan ama çokça merhametli bir peygamber. Gemicilerin, denizcilerin, marangozların da piridir. Aramızda varsa gemici, marangoz. Gerçi Ankara'dayız. Burada gemiciyi nasıl bulacağız? Gerçi sahil güvenlik Ankara'da ama <laughs> merkezi o da enteresan, deniz yok. Şimdi insanlığın ikinci babası deniliyor Hazreti Nuh'a. Hazreti Nuh'un gemisinde 80 adet mümin vardı. O sel tufan felaketinden kurtulan 80 mümin var. Hazreti Nuh'a insanlığın babası deniliyor. Şimdi iki rivayet var. Böyle denilmesinin sebebi, birinci sebep maddi sebeptir. Çünkü o gemide Hazreti Nuh'un 3 oğlu vardı. Bütün insanlık nesli bu 3 oğlundan türedi deniliyor. Bir de ikinci bir rivayet var. O gemide başka erkekler de vardı. İnsan nesli onlardan da devam etti. Ama Hazreti Nuh manevi olarak baba olduğu için insanlığın ikinci babasıdır deniliyor. Birincisi daha aslında isabetli ama ikincisinin de manası çok doğru. Çünkü esas mesele soy değil, yoldur. İnsan neseben değil, insan manevi noktada, imani noktada aslında akrabalık bağı kurmalı. Kur'an'da bunu Hazreti İbrahim'den öğreniyoruz, çeşitli yerlerde öğreniyoruz. Yani bizim gerçek manada babamız zaten peygamberlerdir. Bizim ecdadımız onlardır. Benim dedem, dedemin dedesi vesaire dediğimiz zaman manevi ve imani noktada biz onları ecdat görmeli ve bilmeliyiz. Çünkü iman bizi kardeş ediyor, değil mi? İnnemel müminne ihvetun ayetiyle. Hazreti Nuh'un 3 tane oğlu var. Ham, Sam ve Yafes. Bunlar yeryüzüne dağılmışlar. Hazreti Nuh'un 9 tane mucizesi var. Bir mucizesi de bu. Çok az insan tufandan kurtulmasına rağmen o 80 insandan çok kısa bir zaman içerisinde ümmet ve insanlık çoğaldı. Bu da onun mucizelerinden birisi. Türk neslinin de dayandığı yer Hazreti Nuh'un oğlu Yafes'tir. Şimdi Hazreti Nuh 50 yaşında peygamber olmuş. 950 sene boyunca tufan öncesi tebliğ yapmış. Ve toplamda ömrü de 1300 sene olduğu söyleniyor. 1000 seneden fazla yaşamış. 1300 sene olduğu söyleniyor. Kabri nerede bilen var mı? Kabri Kabe'de. Mültezem ve makamı İbrahim arasında bir yerde. Yani biz tavaf yaparken orada 70 adet peygamberin kabrinin üstünde tavaf yapıyoruz aslında. Öyle bir maneviyat var orada. Yani nasıl bir yer olduğunu siz anlayın artık. Orada nasıl bir yoğunluk var, nasıl bir manevi nur var, tecelli var anlayın. Birisi de Hazreti Nuh. Ve Hazreti Nuh'un bir diğer lakabı da Neciyullah. O da şu demek, Allahu Teala'ya karşı çokça münacatta bulunan kişi demek. Peygamberimizin bir hadisinde Melekül Mevt, yani kim? Azrail aleyhisselam ona diyor ki ey Nuh, ey peygamberlerin en yaşlısı. Ona Şeyhül Enbiya denir. Çünkü peygamberlerin en yaşlısı. Ey uzun ömürlü ve ey duası kabul olunan, dünyayı nasıl gördün? Mesaja bak. Hazreti Nuh diyor ki iki kapılı bir ev varmış da bir kapısından girer girmez diğer kapısından çıkmışım gibi. İşte dünya budur diyor. Bizim için nasıl? Bizim için sanki girdiğimiz ama çıkamadığımız ve hiç çıkmayacağımız bir labirent gibi. Dolaşalım duralım. Hayır, öyle değil. Hakikat gözüyle baksak Hz. Nuh'tan farklı bir şey söylemeyeceğiz. İnsanlar peygamber olduğunu ispat etmesi için peygamberlerden daima mucize istemişlerdi. Hz. Nuh'tan da devasa büyük kayaları gösterdiler. Onu toz haline getirmesini istediler. Allah da Cebrail Aleyhisselam'la vahyetti. Hangi kayayı gösterse toz oluyordu. Bir mucize şekli buydu. Bir başka mucizesi, gökte bulut bulunmadığı halde dua ettiği anda yağmur yağardı. Uzakta bulunan gözle görülemeyecek şeylerden haber verirdi. Susuz yerlerden su çıkartırdı. Allah'ın izniyle tabi. İşaret ettiğinde ağaçlar yerinden sökülüp bir başka yere giderdi. Duasıyla kuru ağaçlar bir anda meyve verirdi. Cudi Dağı üzerine gemi tufandan sonra indiğinde insanlar ekin bulamadılar, yiyecek meyve bulamadılar. Çünkü tufan 6 ay sürmüştü. 6 ay boyunca o gemide, o gemi öyle bir gemi ki 3 katlı ve Kur'an'da geçen ifadesine göre buharlı bir gemi arkadaşlar. Öyle kürekle çekilen bir gemi değil. Cudi Dağı'na gemi oturduğu zaman insanlar tabii ekin ve meyve bulamayınca Hazreti Nuh'tan dua etmesini istediler. O da dua edince Cenab-ı Hak kilden, çamurdan avucuna aldığı şeyleri yiyeceklere çevirdi. Bu da bir başka mucizesi. İnsanlar kısa zamanda dediğim gibi çok hızlı bir şekilde çoğaldılar nüfus olarak. Bu bir başka mucizesi ve eliyle yere diktiği ağaç anında filizlenir. Bir anda hızlıca büyüyüp bir ağaca dönüşürmüş. Bu da bir başka mucizesi. Hazreti Nuh'un hikayesi şöyle başlıyor. Hazreti İdris Aleyhisselam, ki daha önce anlatmıştım, canlı olarak semaya çekiliyor. Onun hikayesini merak edenler YouTube'daki videomuzu izlesinler. Hazreti İdris'in de çok ibretlik bir hikayesi var. O semaya çekilince ondan geriye kalan tatlı sohbetler, ilmi sohbetler insanlar tarafından inanılmaz özlenmeye başladı. İnsanlar ilim meclisine gelmeye gelmeye ne oluyor? İlimden kopunca, Allah kelamından kopunca ne oluyor? Yavaş yavaş dünyaya dalmaya başlıyor. O zaman da öyle olmuş. Onu özleyen insanlarsa keşke o olsaydı, bize tekrar o eski güzel tatlı sohbetlerini yapsaydı diye onu hasretle yad ettiler. Sonra şeytan bir vesvese verdi halka. Dedi ki madem onu özlüyorsunuz onun resmini yapın. O resme bakarsınız. Sonra derken bu bir heykele dönüştü. Şeytan vesvese verdi, dedi ki heykelini de yapın. Daha gerçekçi olur. O buradaymış gibi hissedersiniz. Onunla konuşur, hikayelerinizi ona bakarak anlatırsınız. Bu vesveseye inandılar ve ilk put inşa edilmeye başlandı. Putların sayısı zamanla artmaya başladı. Ve insanlar, özellikle onlardan sonra gelen nesiller, o kişileri bizzat görmeyen, Hazreti İdris'i, onun etrafındaki salih insanları görmeyen insanlar o putları tanrı zannetmeye ve ona tapınmaya başladılar ve şeytan uzun vadeli bir projesinde başarılı oldu. Şeytan bir anda gol atamayacağını fark ederse uzun ataklar kurgular. İşte bir nesil sonraki projesi hayata geçti ve insanlar putperest oldu. Putperestliğin devamında ne oldu?
Allah'ın bereketi çekildi, rahmeti çekildi. İnsanlar iyice zorbalaştı, zulüm arttı, kötülük arttı, insanlar arasındaki haksızlık arttı ve Allah insanlar iyice azgınlaşınca her kavme gönderdiği gibi o kavme de Hazreti Nuh'u gönderdi. Hazreti Nuh 50 yaşındaydı o sıralar. Çiftçilik yapıyordu, hayvancılık yapıyordu, bazen sulama işleri yaptığı oluyordu. Bir de marangozluktan anlıyordu. O kavmin de bir lideri vardı. İsmi Dermesil'di. Hazreti Nuh'a Cebrail Aleyhisselam'la Allah peygamber olduğunu bildirince git o Dermesil'in kavmine tebliğe başla dedi. Ve Hazreti Nuh tebliğe başladı. Ama insanlar onu dinlemedi. Halbuki gençliğinde onu çok seviyorlardı, çok sayıyorlardı. Dürüst birisi olduğu için, salih birisi olduğu için, kendi halinde ibadet eden birisi olduğu için ona karşı herhangi bir negatiflikleri yoktu. Ama insanlar onların nefsine ağır gelen, onların rahatını bozacak, onlardan ahiret için çalışmalarını isteyecek bir takım istekler tebliğin içinde olunca Allah'a iman edin, putlara tapmaktan vazgeçin, zulmü bırakın, zayıfı ezmeyin, insanlara kötülük yapmayın. Bu tarz şeyler nefislerine ağır gelince Hazreti Nuh'a düşmanlık beslemeye başladılar. Hazreti Nuh bazı insanların yanında mucizelerini gösterdikçe ona inananlar da oluyordu. Ama hep fakir kimselerdi. O fakir kimselere zulmetmeye başladılar. Derken kavmin lideri Dermesil'e bu mesele taşındı. Dermesil Hazreti Nuh'u yanına çağırdı. Nedir bu hal? Nedir bu söylediğin şeyler dedi. Fakat Hazreti Nuh'un kendini ifade etmesine engel olacak şekilde orada onunla alay ettiler. Hazreti Nuh putlara tapmaktan, Allah'a şirk koşmaktan, zulüm etmekten onları men edince ve bu şekilde bir alaya da iş çevrilince Dermesil iyice öfkelendi. Artık işkenceli bir dönem başladı. İnsanlar onu dövüyorlardı. Ona inanan kimselerin fakir olmasından dolayı onunla alay ediyorlardı. Dalga geçiyorlardı. Hatta bir gün Hazreti Nuh'un boynunu sıkarak onu boğmaya çalıştılar ve öldü zannedip bıraktılar. Hazreti Nuh hareketsiz yerde kaldı. Bir süre sonra kendine geldi ve o halde siz o halde olsanız, o vaziyette olsanız ne yaparsınız? Açtı ellerini Allah'a. Dedi ki ya Rabbi sen beni ve kavmimi bağışla. Bilmiyorlar. Bilseler böyle yapmazlardı. Ne yaptıklarından haberdar değiller. Onlar için af talebinde bulundu. Fakat bu süreç devam ettikçe o zaman insanların ömrü de uzundu. Sürekli bu işkenceler, dayaklar, taşlamalar, her seferinde, her karşılaştığı yerde yüzüne atılan pislikler, topraklar artık dayanılmaz bir hale gelmeye başlamış. Her seferinde eve yaralı bir şekilde dönüyordu ve Cebrail aleyhisselam o yaralarını tedavi ediyordu. Tebliğine çok az kişi inandı. Maalesef toplumun büyük bir kısmı, kahir ekseriyeti inanmadılar. Hatta işkencelerin dozu gittikçe artınca Hz. Nuh'un karşısında artık takat getiremeyen, artık Allah için, hak din için bir şeyler yapmakta zorlanan bir ümmet vardı. Ama karşı taraftaki küffar gittikçe kuvvet kazanıyor, gittikçe inatlaşıyorlar ve zulümden de vazgeçmiyorlardı. Derken Allah'ın gazabı geldi. Hz. Nuh sürekli zaten Allah'ın gazabından korkutuyor, tehdit ediyor. Bu kötülüklerinizden, zulümlerinizden vazgeçin, vazgeçmezseniz Allah size gazabını gönderir dedi. Ve uyarı olarak önce yağmursuzluk başladı. Ekinleri harap oldu, hayvanları öldü. Sürekli iş gittikçe kötüleşti ve bir süre sonra bunların nesilleri de kesildi. Bahçelerinde ekin kalmadı, her yer kurudu ama vazgeçmediler. Onların bu hali karşısında Hz. Nuh dedi ki, ey kavmim, başınıza gelen bunca belalar günahlarınız sebebiyledir.
Putlara tapıp Allah'a ibadet etmekten kaçındığınız için Allahu Teala size gazap etti. Bu sebeple yağmurlar kesildi. Büyük sıkıntılara düştünüz. Şimdi bugüne de bir mesaj veriyor değil mi? Biz de bugün başımıza gelen musibetlerde günahlarımızın buna sebep olduğunu unutmamalıyız. Sellerden, yangınlardan, bereketsizlikten, ekonomik zorluklardan aslında bizim günahlarımız, bizim kusurlarımız, bizim hatalarımız esas bu işe sebep olan unsur oluyor. Rabbinizden günahlarınızın bağışlanmasını isteyin dedi Hazreti Nuh. Sizi affedip üzerinize yağmur göndersin, size mallar ve evlatlar ihsan ederek imdad etsin. Nihayet bir gün ölüp kabre gideceksiniz. Rabbiniz sizi bir müddet kabirde beklettikten sonra diriltecek ve amellerinizin cezasını ve mükafatını verecek dedi. Ama kavmi isyandan vazgeçmedi. Nuh Aleyhisselam baktı ki ders alacakları yok. Bir de üstüne dediler ki artık ikide bir şöyle ağzına sakız yaptığın azabı getir de görelim. Ne olacaksa olsun artık. Bıktık senin şu sözlerinden. Vazgeç artık. Sen aklını kaybetmiş birisin dediler. Nuh Aleyhisselam hem onların işkencelerinden yoruldu, hem onların bu söylemlerinden yoruldu ve açtı ellerini, dedi ki ey Rabbim, bu da Nuh suresinde geçiyor. Yeryüzünde hareket eden hiçbir kafiri bırakma. Eğer sen onları bırakırsan kullarını sapıklığa, dalalete sürüklerler. Hem bundan sonra onların çoluk çocuğu olmaz. Olsa bile çocukları facir ve küfürde ileri kimseler olur. Ey Rabbim, beni, annemi, babamı mümin olarak evime girenleri, erkek kadın bütün müminleri mağfiret eyle, bağışla. Zalimlerin ve kafirlerin ise ancak helak ve hüsranlarını arttır dedi. Ve gene Şuara suresinde geçiyor. Ya Rabbi, gerçekten kavmim beni tekzip etti, beni yalanladı. Artık benimle onların arasındaki hükmü sen ver dedi. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar diye dua etti. Sonra Cenab-ı Hak vahyediyor. Diyor ki Nuh'a vahyolundu ki kavminden daha önce iman etmiş olanların dışında hiç kimse iman etmeyecek. O halde sen kavmin seni yalanladıkları için ve sana eza verdikleri için mahzun olma. Kederlenme ki onlardan intikam alma vakti gelmiştir. Nezaretimiz altında ve vahyettiğimiz, bildirdiğimiz şekilde bir gemi yap. Zalimler, kafirler hakkında bana dua etme. Zira onlar suda boğulacaklar. Artık Allah hükmü verdi. Zalimlerin azgınlığının artması onların sonunu getiren şey oldu. Bugün biz de kendimize ders çıkarmalıyız. Ne olursa olsun dilimizi isyandan yana, ne olursa olsun dilimizi Allah'a karşı, Allah'ın hoşuna gitmeyecek sözlerden yana kullanmamalıyız. Bize gelen musibetlerde herkes kendine bakmalı, kendi kusurlarını gidermeye çalışmalı. Sonra Cebrail aleyhisselam talimiyle Nuh aleyhisselam gemi yaptı. İnsanlık tarihinin ilk gemisi ama ne kadar büyük bir gemi ki bütün hayvan türlerinden bir çift o gemiye sığacak şekilde. 3 katlı devasa bir gemi ve buhar kazanı içinde bulunan müthiş bir gemi. Şimdi o bu gemiyi yapmaya başlayınca insanlar ne dedi? Sen bu dağın başında denizden en ufak bir su birikintisinden bu kadar uzak bir yerde gemi mi yapmaya başladın? Sen iyice aklını yitirdin. Bu şekilde ona dalga geçtiler. Ve bir gece yarısı tuvaletlerini o geminin üstüne yaparak iyice işi rezalete götürdüler. Sonra ne oldu? Cenab-ı Hakk'ın vaadi gerçekleşti. Hazreti Nuh bütün kavmini gemiye aldı. Bir anda tufan başladı. Yerden müthiş sular fışkırıyor.
Gökten de çok hızlı bir şekilde yağmur yağıyordu. Kısa bir süre içinde alçak yerleri sular kapladı. Hazreti Nuh karısı da oğlu da iman etmediği için, kafirlerden olduğu için onlara son kez çağrıda bulundu. Oğlu Kenan'ı gördü. Ona el uzattı ama oğlu ondan yüz çevirdi. Ben bir dağa sığınırım. Senin yanına gelmektense bir dağın başına çıkarım daha iyi dedi. Allah'tan da yüz çevirdi. Babasından da yüz çevirdi ve anında bir dalga geldi, onu yuttu. 6 ay boyunca bu şekilde tufan devam etti. Sonra Cenab-ı Hak emretti. Dedi ki ey yer suyunu yut, ey gök suyunu tut. Su çekildi, iş bitirildi ve gemi Cudi Dağı'na, Hakkari'deki Cudi Dağı'na oturdu. Ve zalimler güruhu Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Üstadın bu ayete dair söylediği birkaç kelam var. Bununla da bitirelim. Şu ayetin bahri belagatından, yani güzel söz söyleme, etkili söz söyleme denizinden bir damlaya işaret edeceğiz. Bir üslubunu, bir temsilini bir aynada göstereceğiz. Nasıl bir umumi harpte bir kumandan zaferden sonra ateş eden bir ordusuna ateş kes ve hücum eden diğer bir ordusuna dur der, emreder. O anda ateş kesilir, hücum durur. İş bitti, istila ettik. Bayrağımız düşmanın merkezlerinden yüksek kalelerin başına dikildi. Esfel-ü safiline giden o edepsiz zalimler cezasını buldular der. Aynen öyle de padişahı bir misal, emsalsiz benzersiz padişah olan Allah, kavmi Nuh'un, Nuh'un kavminin mahvı için semavat ve arza emir vermiş. Vazifelerini yaptıktan sonra ferman ediyor. Ey arz suyunu yut, ey yeryüzü suyunu çek, ey sema, ey gökyüzü dur. İşin bitti. Su çekildi. Dağın başında memur ilahinin çadır vazifesini gören gemisi kuruldu. Zalimler cezasını buldular. İşte şu üslubun ulviyetine bak. Zemin ve gök iki muti asker gibi emir dinler, itaat ederler diyor. Yani bizim gözümüzde sıradan olaylar her zaman deniz olması gerektiği yerde durmalı. Toprak orada, dağ orada, ağaçlar burada. Biz zannediyoruz ki bu dünyada biz daimiyiz ve ebediyiz. Hiç gitmeyeceğiz, terk etmeyeceğiz. Burası bizim yurdumuz. Misafir olduğumuzu unutuyoruz. Misafir olduğumuzu unuttuğumuz için ev sahibine edepsizliklerde bulunuyoruz. Onun emirlerine ve yasaklarına uymuyoruz. İstediğimiz gibi haram helal demeden hatalara giriyoruz. Ve Allah'a karşı hakaretlerde bulunuyoruz, isyanlarda bulunuyoruz. Bakın helak olan kavimlere. Hepsi kibirle Allah'a karşı baş kaldırdılar. Allah'ın emrine uymaktansa nefislerine uymayı tercih ettiler ve meydan okudular Allah'a. Hepsinin aynı şeyi söylediğini görüyoruz. Diyor ki tebliğ eden peygambere artık şu azabı getir de görelim bakalım. Şu sakındırdığın helaktan hadi getir de artık ne olacaksa olsun. Hep bunu söylemişler ve o kibirlerine karşılık Allah mesela Nemrut kavmini sivrisinekle helak etmiş. Ne kadar basit bir şey. Semud kavmini gürültüyle, sesle helak etmiş. Hiç aklına gelir mi sesten dolayı öleceğin? Koca binlerce kavmi bir ses, bir gürültüyle helak etmiş. Allah'ın kudretine bak. Ad kavmini rüzgarla helak etmiş. Rüzgarla bir milletin komple Ölebileceği aklımıza geliyor mu? Rüzgar ya bana ne zarar verebilir ki dersin. Evleri yıkılmış, bütün her şeyleri paramparça olmuş ki onlar gelmiş geçmiş en iri cüsseli insanlar. Bütün kavim hepsi hem yakışıklılar hem çok uzun boylular, çok kuvvetliler, aşırı kibirliler bu yüzden. Herkese zulüm etmişler. Bakın görüyorsunuz, Allah bu kibirli insanların kibrini en basit gördükleri, en hafif gördükleri şeyle tarumar ediyor. Onları rezil ediyor, tokatlıyor adeta. Yani biz bir ders almalıyız. Artık tekadu temeyyezu minel gayz diyor Kur'an. Cehennem gayzından çatlayacak hale geldi. Cehennemi bile böyle öfkelendiren, Allah'ın gazabını celbedeceğimiz hallerden sıyrılmalıyız. Kendi hayatımızda ısrarla işlediğimiz, terk edemediğimiz, alışkanlık haline getirdiğimiz günahlar var ya, belki de sorumlularından biri biziz. Allah'ın rahmetinin gelmeme sebeplerinden birisi belki de benim demeli herkes. Böyle demediğimiz sürece bizim olması gereken diye gördüğümüz Allah'ın bütün yarattığı tabiat kanunları aleyhimize işleyecek ve ikazlar bizi uyandırmazsa başımıza kendi kıyametimizi koparacağız. Rabbim gazabından bizi muhafaza eylesin, bize rahmetiyle muamele etsin. Allah rızası için El Fatiha.